Hepinize merhabalar, ben Melek. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ee, size kendimi tanıtmak istedim. Ee, bu kanalda e, bundan sonra Roblox, Brawl Stars ya da başka türlü türlü oyunlar oynayacağız. Ee, kendimi tanıtmak istedim. Ben Melek. dokuz yaşındayım. Ee, İnşallah bu kanalın aboneleri daha çok yükselir ve güzel bir like alırız videolarımızda. Evet, ben kendimi böyle tanıtmak istedim. Ee, daha benim ilk videom. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, ondan ben gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü ilk defa kameranın karşısına çıkıyorum. Böyle gerçek bir tanımadığım insanların belki karşısına çıkacağım. Ee, bu video bu kadar olsun. Ben kendimi tanıtmak istedim size. Benim adım Melek. dokuz yaşındayım. Ee, başka videolarımızda e, oyunlar oynayacağız. Size e, hesaplarımı, hesabımı tanıtacağım falan. Türlü türlü oyunlar oynayacağız. Böyle ben daha yani bir arkadaşım sağ olsun, onu da buradan izliyorsa teşekkür ederim. Onun sayesinde bu kanalı açma kararı aldım. Ve gerçekten bu kanalı açmak için çok uğraştım. Ee, umarım güzel bir e, abonemiz yükselir ve like alırız. Ee, inşallah bir beş on abone falan oluruz. Sonraki hedeflerimize bakacağız. Ee, bu video bu kadar olsun. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.